Bilim adamlarının ve ilahiyatçılardan oluşan bir kurul tarafından Kur'an'ın yeniden tefsir edilmesi için ne düşünürsünüz?
Çok isabetli olur. Çünkü her yeni tefsir çıktığı zaman, her yeni tefsir kitabı çıktığı zaman yeni bir tefsire ihtiyaç olur şeklinde bir kaide vardır ki bu doğrudur.
Siz bir bilim kitabıdır diyorsunuz aynı zamanda, değil mi? Şimdi iyi yayınlar. Fiziğin kuralı olan hiçbir şey vardan yok, yoktan var olamaz.
Doğrudur. Fiziğin kuralı budur. Ama bu, bu fiziğin kuralıdır. Fizik ne zaman başlamıştır? Big Bang'la beraber başlamıştır. Yani madde yaratıldıktan sonra bu konu doğrudur. Atomların meydana geldikten sonra, atomlar yaratılmış olduktan sonra, madde ortaya çıktıktan sonra yeni bir madde yaratılmamıştır. Doğrudur. Ama bakınız şimdi bu şekli tekrar gelelim.
Tamam.
Yani değerli izleyicilerin akıllarında başka bir şey kalmasın. Yani Lavoisier'in kanunu buradan buraya doğrudur. Yani başlangıç noktasından zamanımıza kadar gelen dönem için doğrudur. Ondan önceki dönem için bir kanun veya bir fizik veya bir matematik, bir kimya yoktur. Şimdi burası sağ taraf
Evet.
ekranda gördüğümüz izafi evrendir. Ne demek izafi evren? Her şeyin bir başka şeye göre anlam kazandığı büyüklük, küçüklük, güzellik, çirkinlik, parlaklık, çirkin, e, saydamlık.
Her şey zıttıyla vardır.
Her şey zıttıyla, evet dediğiniz gibi e, bu evren zıtların uyumuyla meydana gelmiştir diye bir söz vardır ki doğrudur. Demek ki burası izafi bir, yani göreli, yani göreceli bir alem ise Big Bang'tan önceki mana alemi de mutlakiyet alemidir.
Hı hı.
Mutlakiyet aleminde biz, orası aynı zamanda bir vahdet alemidir. Yani bir teklik alemidir. Burası kesret alemidir. O halde burası maddi alem, öbür taraf manevi alem. Burası izafi alem, bu taraf mutlak alem, mutlakiyet alemi. Bu taraf aynı zamanda hissi alemdir. Burası akli alemdir. Burası kesret alemidir. Yani çokluk alemi. Burası vahdet alemi. Burası aynı zamanda hiyerarşik bir özelliğe sahiptir. Yani hiyerarşik demek büyükten küçüğe veya küçükten büyüğe doğru bir gidişin sistematiğini e, e, ne sahiptir.
Ast üst ilişkisi.
Orada böyle bir şey yoktur. Burada burası zulmanidir.
Orada zaten hiçbir şey yoktur değil mi? Yani Tanrı.
Burası burası zulmani bir alemdir. Orası nurani bir alemdir. Burası uluhiyet alemidir. Uluhiyet yani varlık, yani mutlakiyet alemi. Bu taraf ise doğrudan doğruya halk alemi.
Peki şimdi evren genişliyor.
Genişliyor.
Evet, evren genişleyince sıcaklık azalıyor.
Peki evrenin evren neden genişliyor? Şimdi bir tane izleyici sorusu var, ilginç. Diyor ki hani astronomide herkese bir hani derler ya senin yıldızın düşük ya da işte senin yıldızın parlak denir. Acaba evren genişliyor, yeni galaksiler, yıldızlar ve hani yeni doğan bebekleri mi sembolize ediyor?
Evrenin e, genişlemesinde özellik olan başlangıç noktasını çok iyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü başlangıç noktası singülarite dediğimiz, ki o singülarite aynı zamanda e, e, black hole dediğimiz kara deliklerin e, aynı zamanda özelliğini gösterir. Bu singülariteden, yani bu teklikten birdenbire çokluğa geçiş başlamıştır. Evren genişlemiştir. Genişledikçe soğumuştur. Yani on üzeri otuz iki derece gittikçe soğuya soğuya şu anda eksi iki yüz yetmiş santigrat dereceye varmıştır. Biraz soğuk bir uzayda yaşıyoruz ama Allah'tan öyle bir uzayda yaşıyoruz çünkü aksi halde biz burada var olamazdık.
Şimdi bizim güneşimiz aslında bir yıldız, değil mi?
Yıldız, doğru. Aynen.
Diğer yıldızlar da güneş gibi böyle sıcak mı?
Güneş midir? Çok güzel. Genellikle e, burada bir e, karıştırma vardır. Yani yıldız, şeye baktığımız zaman gökyüzüne bunların hepsi yıldız deriz. Hı hı. Bir bakıma doğru, bir bakıma yanlış. Aslında bizim güneş sistemi dediğimiz içinde Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Plüton gibi gezegenlerin bulunduğu güneş sistemi de sadece güneştir yıldız olan. Diğer bütün gezegenler kendiliklerinden ışık ve ısı yaymadıkları için onlara güneş demek doğru olmaz. Onlar doğrudan doğruya katı maddesel cisimden meydana gelmiştir. Sıcaklıklarına göre de bazen buz şeklindedir, bazen ergimiş halde metal halinde bulunur. Dünya bir güneş midir? Değildir.
Değildir.
Dünya bir yıldız mıdır? Değildir.
Değildir.
O halde diğer gezegenler de aynı şekilde. Ama biz o gezegenleri yıldız gibi görmemizin sebebi güneşten yansıttıkları ışığı bize gönderdikleri için onları parlak bir yıldız gibi görmemizden kaynaklanıyor.
Ama milyonlarca görüyoruz zaten.
İşte bakınız, bizim gördüğümüz yedi sekiz gezegen.
Evet.
Öbür türlü gördüğümüzün hepsi birer yıldızdır.
Bir de aslında garip olan gördüklerimizin hepsi de şu anda var değiller, değil mi?
Nedir? Ha, şimdi şöyle, e o zaman işte e, evrenin çok önemli bir özelliğine daha girmiş oluyoruz. Biz, bakınız şimdi şu resme göre Hı. Dünya, öbürü de zannediyorum Merkür gezegenini gösteriyor. Kısaca bir şey göstermişler. Dünyadan biz uzaya ne kadar ileriye gidersek gidelim, zamanda da o kadar geriye gitmiş sayılırız. Misal,
Hı.
Güneşle dünyamız arasındaki uzaklık yüz elli milyon kilometredir. yüz elli milyon kilometreyi insan zihni tam olarak algılayamaz. Ne demek yüz elli milyon kilometre? Çünkü dünya üzerinde zaten kırk bin kilometre ekvator uzunluğu var. yüz elli milyon kilometre acaba ne kadar? Onun için astronomlar kendilerine göre bir birim koymuşlar. Bu birime demişler ki ışık yılı uzaklığı adı verelim. Bu ne demek? Bu şu demek. Işık bir saniyede üç yüz bin kilometre gider. Tekrar ediyorum. Işığın hızı bir saniyede üç yüz bin kilometredir. Başka bir deyişle ışık ekvator çevresini yedi defa döndürür. Peki ışık bir saniyede üç yüz bin kilometre giderse bir dakikada çarpı altmış. Bir saatte çarpı altmış. Bir günde çarpı yirmi dört. Bir yılda çarpı üç yüz altmış beş. Matematiği kuvvetli olanlar üşenmezlerse bunları çarpsınlar. Buldukları netice dokuz buçuk trilyon kilometre olur.
Of.
dokuz buçuk trilyon kilometrenin anlamı ışığın bir yılda gidebildiği yol demektir. Işık A noktasından B noktasına bir ışık yılda gidiyorsa bu dokuz buçuk trilyon kilometredir denir. Fakat bir ışık yılı aslında bizim güneş sistemi boyutlarında küçük bir, yani büyük bir daha doğrusu mesafedir. Fakat evren boyutlarında, uzay boyutlarında çok küçüktür.
Küçük.
Güneşten çıkan ışınlar bize üç yüz bin kilometre ışığın hızı saniyede olduğuna göre ve yüz elli milyon kilometrede aradaki mesafe olduğuna göre bize sekiz dakikada ulaşır. O halde, o halde ben şimdi, tabii şimdi güneşi görmüyoruz. Hı hı. Çünkü gece, ama dünyanın öbür tarafında Japonya'da mesela güneşi görmek isteyen birisi güneşe baktığı zaman güneşin sekiz dakika önce halini görüyor demektir.
Hmm.
Güneş şimdi sönse biz onu daha sekiz dakika görebileceğiz demektir. Bize güneşten daha, güneşten sonra bize en yakın olan bir yıldız daha vardır.
Hangisi?
Güneşten sonra bize en yakın olan yıldız.
Hocam yalnız şunu netleştirelim. Biz güneşe baktığımız zaman aslında onun sekiz dakika önceki halini görüyoruz.
Bravo, çok güzel. Doğru.
<laughs> Evet, tamam.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Şimdi güneş bizim sistemimizde hakikaten güneş sistemi dediğimiz bu sistemin yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu teşkil eder.
Tamam.
Ama başka güneşler de var. Yani başka yıldızlar da var evrenimizde. Bize güneşten sonra en yakın olan yıldızın ismi Alfa Centauri'dur.
Evet.
Alfa Centauri. Yani Latince ismi.
Astronomlar bu konuda bilgilidir. Alfa Centauri dedikleri zaman e, bu yıldızın aslında kuzey yarımküreden değil, güney yarımküreden göründüğünü fark ederler.
Hı hı.
Çıplak gözle de görülebilen bir yıldızdır bu. Ve bunun ışığı bize ne kadar zamanda gelir biliyor musunuz?
Ne kadar?
Dört buçuk yılda gelir.
Dört buçuk yılda.
Evet. Şimdi aynı soruyu sorun siz bana.
Peki biz o... Şimdi tamam, dört buçuk yılda geliyorsa o zaman biz o yıldıza baktığımız zaman aslında o yıldızın dört buçuk yıl önceki halini görüyoruz.
Yani hangi senesindeki halini görüyoruz?
Yani diyelim iki bin altı, iki bin beş neyse.
Doğru. Doğru. Ben onu iki bin beş yılındaki halini görüyorum. Mesela iki bin beş yılında orada bir düğün olsa,
Evet.
düğün merasimi, evlenenler e- eğleniyor, dans ediyor vesaire vesaire. Buradan da teleskopum çok kuvvetli olsa, orada da insanlar yaşıyor olsa, ben baktığım zaman, onu şimdi baktığım zaman o düğünü göreceğim. Ama o düğün iki bin beş yılında oldu. Şimdi olmadı. Şimdiki e, yani iki bin on senesinde çıkan yıldızdan, o yıldızdan çıkan Alfa Centauri'den çıkan ışınlar bize iki bin on dört yılında gelecekler.
Mesela uzaylılar olsa, bizi de oldukları gezegenden izliyor olsalar belki biz, benim mesela bebekliğimi görecek.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Çok acayip.
Evet. Mesela bizden e, diyelim ki beş yüz ışık yılı uzakta bir yıldız olsa.
Hı.
beş yüz ışık yılı. Yani ışığı bize beş yüz senede gelen bir yıldız.
İlla ki vardır.
Muhakkak, muhakkak. Ben o yıldıza baktığım zaman o yıldızın hangi senedeki halini göreceğim? bin beş yüz senesindeki halini göreceğim. Değil mi?
Evet.
Doğru mu? Doğru. Yani çünkü bin beş yüz yılında o yıldızdan çıkan ışınlar ancak iki bin on yılında şimdi dünyaya ulaştı.
O yüzden bizim gördüğümüz yıldızlar aslında belki de söndü, gitti, bitti, neyse kara delik vesaire yuttu ama biz hala onun ışığını görüyoruz.
Evet. Hale görüyoruz. Evet. Şimdi daha çarpıcı örnek vereyim.
Buyurun.
Biz aslında çok büyük bir samanyolu içerisindeyiz. Şurada gördüğünüz güneştir.
Hı hı.
Bu güneş bizim samanyolu içerisindeki normal yaşta, normal büyüklükte, normal sıcaklıkta bir yıldızdır.
Aslında sıradan bir yıldız.
Sıradan bir yıldızdır. Daha iyi isim tanımlayalım. Sıradan bir yıldızdır ama bize hayat verir.
Hı hı.
Yani bize bizim bütün yiyeceklerimiz, bütün yiyeceklerimiz, bütün madenlerimiz, bütün yakıtlarımız güneşten kaynaklanır.